Mumurcak hoş geldin.
Hoş buldum. Ben hayatımda sanırım ilk defa bir kıza aşık oldum.
Ben mutlu olmadım. Ama 20 senedir bu anı bekledim. Babam demişti 20 sene sonra intikamını al diye. Demek Mumurcak bu kıza aşık olmuş. Tıpkı Yumurcağın karısının öldüğü gibi. Aslında Yumurcağın karısını ben öldürmüştüm. <laughs> Ama bunu kimse bilmiyor tabii. Daha ne istiyor acaba? Daha ne istiyor ya? Yumurcağın karısına dedim. Ölmeden önce bir video çek yolla dedim. Ulan bu kadar iyilik yapıyoruz sonra da diyorlar psikopat psikopat, hayret bir şey ya. Benim neden psikopat, ben bir kere çok akıllı biriyim. Bana deli dediğin ağzına sıçayım lan. <laughs> Nerem deli oğlum benim ha? <sighs> Mimircik knockout.
Sana bir yemin etmek isterim.
Niye yemin edeceksin Mumurcak?
Senden başka bir kızı sevmeyeceğime, senden başka hiçbir kıza aşık olmayacağıma dair yemin edebilirim.
Ben de senden başka bir erkekle evlenmeyeceğime dair yemin ederim.
Ben de. Bak Erbir'e bastım kitaba. Seninle evlenmek isterim.
Evlenirim o zaman.
Mumurcak ve Mimircik evlenir. Peki sonra ne olur? Karıcığım.
Na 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 na. Mumurcak.
Yine ne yapmışsın böyle?
Sana bir hediye aldım aşkım. Bir sürü oyuncak ayılar aldım sana. Hatırlar mısın bunları? Çocukken senden oyun aldık.
Hatırlamaz mıyım Mumurcak ya? Ay, bunlar da kaçıyor ayı yani ha.
<laughs> Evet. Bu oyuncak ayıların hepsi benim. Hatırlar mısın Mimicik? Bu ayılarla video çekerdim ha. <laughs>
Evet ya manyak. Video çekerdim, dizi çekerdim, film çekerdim.
Ama bu ayılarda aşkımızın logosu büyük. Yani çocukken derdim ulan. Bir günce şu kızla evlensem, bir günce şu kızla evlensem. Allah'a şükür ki nasip oldu.
Ama sen çocukken çok komiktin Mumurcak ya. Ulan o değil, büyüyünce bir ayı oynatıyorsun ya.
<laughs> E ben şıklarım, ben böyleyim.
Bir kuralım bakayım ya. Artık.
Mumurcak aşkım. Ben gidiyorum ya.
Ne yapayım be? Bakayım lan.
Markete gidiyorum.
Tamam karıcığım, git.
Sen kimsin be?
Psikopat.
Defol git be manyak.
Yumoş yüzünden manyak oldum. Onun yüzünden annem babam bana çok kızıyor. Babam annem sürekli diyor ki onda bana muhatap olma. Yumoş sana saf numarası yapıyor diyor. Yumoş bir de manyak. Yumoş yüzünden hayatım karardı. Yumurcak yüzünden hayatım karardı. Onlar görüktüğü gibi saf değil lan. Artık psikopatın hikayesi başlıyor.
Ay sana senin üzerine kadar götürüyorum ha. Biraz bakayım bari.
Bu daha bir başlangıç. Yumoş'un tek tek tüm ailesini öteceğim.
Mimicik. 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 Ölemezsin Mimicik, ölemezsin.
Yumurcak ne oldu? Mumurcak. Gelinim. Gelinim.
Oğlum sakin ol. Aynı acıyı paylaştık oğlum. Benim de annen ölmüştü. Neden mutlu olamıyoruz oğlum biz, neden? <laughs>
Peki Yumoş Bey. Bundan sonra ne oldu? Psikopat. Psikopat çok can yaktı. Ben de onun canını yaktım. O benim ailemi mahvetti. Ben de onu mahvettim. Ama maalesef tüm sevdiklerimi kaybetmiştim. Şöyle oldu. Aynen. Şöyle olmuştu. Baba.
Merhaba baba.
Merhaba kızım, hoş geldin. İyi ki şu Yumoş oğlumu evlendim biliyor musun?
Evet baba. Ben de çok mutluyum.
Geniş aile olmak ne kadar da güzel.
Evet oğlum.
Allah razı olsun abi ya. Yani abi sen defol git. Kardeşim sen defol git demedin.
Niye diyeyim Yumurcak? Şık Yumoş oğlum zaten gelinime başka yerde kalacakmış.
Aslında baba, geniş ailede olmak benim için sorun olmaz.
Aferin kızım. O zaman daha iyi olur benim için. Ben de geniş aileyi severim. Geniş ailede bereket ve huzur vardır. Biliyorsun, Mumurcak karısını kaybedeli kendine değil kızım.
Evet baba. Kolay değil.
Bunu yapanı bulacağım amca. Karıma bunu yapandan intikam alıp onu öldüreceğim.
Öldürebilirsin tabii Mumurcak. Ama bu psikopat hayvanın nasıl bir şey olduğunu, bizden ne derdinin olduğunu anlamamız gerekiyor. Düşünüyorum düşünüyorum aklıma gelmiyor.
Na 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 na.